Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Serap Şimşek Yavuz'dan okullar ile alakalı çok önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Serap Şimşek Yavuz, virüsün gidişatı bizleri korkutuyor dedi ve koronavirüs alarm veriyor başlığıyla bu bir haber paylaşıldı. Baktığımızda Profesör Doktor Serap Şimşek Yavuz yaptığı açıklamalarda örnek alması daha kolay, maliyeti daha düşük dedi PCR testleri için okullarda. Ülkeler okulları açık tutabilmek için farklı farklı yöntemler deniyor. Bunlardan en çok kabul edilen ve önerilerden biri de tarama testleri. Yani öğrencilerde semptom olmasa bile hepsine test yapıp pozitif olanları erkenden saptayarak enfeksiyonun yayılımını engellemek. Maskenin yanı sıra bunun da etkili olduğunu gösterildi. Tabii ki çocuklarda nazofaringil örnek burun sürüntüsü almak çok zor olduğu için tükürük almak daha mantıklı ama bunun da ekonomik maliyeti boyutu var. Dünyada bir grup ülke hızlı tükürük testlerini kullanıyor ama bu hızlı testler maalesef ucuz değil. Türkiye PCR'ı çok ekonomik yapan bir ülke olduğu için bu iki yöntemi kombine edebiliriz. Hızlı test yerine havuzlanmış yöntemler, tükürükten PCR testi çalışması daha akılcı bizim ülkemiz için. Hem ekonomik anlamda hem de kolay örnek alma anlamında böyle uygulamaların yapılmasına kesinlikle destekliyorum ve öneriyorum dedi Profesör Doktor Bilim Kurulu üyesi Serap Şimşek Yavuz okullar ile alakalı yaptığı açıklamalarda ve virüsün gidişatı hakkında da virüsün gidişatı bizleri korkutuyor dedi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda da düşüncelerinizden bahsedebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.